Ve yine Türkiye'nin gözünün kulağının olduğu bir nokta Diyarbakır. on altı gün önce kaybolan sekiz yaşındaki küçük kız Narin'in kayboluşunun üzerinden geçen artık on yedinci günün içerisindeyiz ve herkes küçük kızdan gelecek umutlu bir haberi bekliyor ancak hala bir iz yok. Çelişkili ifadeler vermişti, hatırlayacaksınız. Amcası, aynı zamanda köyünde muhtar olan kişi tutuklandı. Arama çalışmaları da gece gündüz devam ediyor. Aynı bölgede, o evlerde aramalar tekrar tekrar yapılıyor. Ee, ekipler seferber, mezarlıklar dahi yeraltı görüntüleme cihazlarıyla arandı. Ancak şimdiye kadar küçük kızdan bir ize rastlanmadı.
Dağ taş günlerdir didik didik ediliyor, evler, araçlar aranıyor. Çalışmalar hız kesmeden gece gündüz devam ediyor. Mezarlıklar dahi cihazlarla görüntüleniyor ama Narin'den hala haber yok.
Kayıp Narin'i bulmak için ekipler seferber olmuş durumda. Narin'in köyünde ise büyük bir sessizlik var.
on altı gün önceydi. Tavşantepe'deki Kur'an kursundan çıkan Narin Güran dört arkadaşıyla yürürken patika yola sapmış, sonra da ortadan kaybolmuştu. O gün bugündür de ne gören ne de sesini duyan oldu. Gece gündüz süren arama çalışmalarında küçük kıza ait bir ize rastlanmazken köy muhtarı amcanın aracında kayıp yeğeninin D N A örneğine rastlandı. Amca çok geçmeden tutuklandı. Diyarbakır'daki tüm hastanelerde araştırma ekibi kuruldu. Narin'in kaybolduğu günden bu zamana kadar hastaneye yatış yapan çocuk hastaların listesi çıkarıldı. Ekipler her ihtimali değerlendiriyor. Arama çalışmaları Diyarbakır'ın dışına da taşındı. Ekipler Narin'in akrabalarının yaşadığı şehirlere gitti, evleri aradı. Günlerdir devam eden çalışmalarda mahalle mezarlığı da yeraltı görüntüleme cihazlarıyla arandı. Dağ taş didik didik aranırken havadan da aramalar yapılmaya devam ediyor. Türkiye'nin en büyük kapsamlı kayıp arama çalışmasında jandarmanın insanlı keşif uçağı bile kullanıldı. Ancak şimdiye kadar küçük kızdan bir ize rastlanmadı.